Mutlu Bey. Silahlar hiçbir yerde yok.
Orhan Bey, diğer depolarda boşmuş. Bütün silahları almış.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın?
Haberin var sanıyordum Orhan abi. Ben nereden bileyim böyle olacağını? Lan kendi geldi. Kabul ettik dedi abi. Sonra parayı alıp gitti. <laughs> Bak elime. Han deldi. Paramparça etti beni abi. Bilsem ona da söylerdim. Ben aracıyım abi, elçiyim ben. Benim de suçum var.
Lan sus, sus, sus. Sus. Ben sana bu işi kabul etmeyeceğim dedim, değil mi? Ben sana Han'ın yakasını bırakacaksın dedim, değil mi? Ulan ben dün mü başladım bu işe? Ha? Ben senin ciğerini bilirim. Suphi, Suphi, Han nerede Han?
Bilmiyorum Orhan abi. Alıp götürdüler. Biliyorsun bu adamlar ters adamlar. Uluslararası çalışır bunlar. Kimdir, nedir, nereden gelir, nereye gider bilmeyiz.
Orhan Bey, haberler kötü. Bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir parayı bulamıyoruz. Elimizdekileri nakite çevirmek için de zamana ihtiyacımız var.
Mutlu. Han ölecek mi o zaman? Ha? Bu heriflerin elinden alamayacak mıyım oğlumu?
Hı? Hayır tabii ama...
Aması maması yok. O para bulunacak. 24 saat içinde bulunacak. Yoksa hepinizi, hepinizi cayır cayır yakarım. Anladın mı?
Anlaşıldı.